Doğan Erdoğan. Çağrı'dan sekti top. Müdahalesi var Çağrı'nın. Topuk pası başarılı değil. Romulo Tijanic'le Matsuki'nin arasına attı topu. Şimdi bıraktı Romulo. David Tijanic! David Tijanic farkı ikiye çıkartıyor. 8. dakika. Tijanic'in golüyle Göztepe 2-0'ı yakaladı. Daha 10 dakika dolmadan 2 gol geldi Sarı Kırmızılılardan. Göztepe çok çok hızlı bir giriş yaptı Buca'daki mücadeleye. Romulo'nun pası, David Tijanic karşı karşıya pozisyonda çok soğukkanlı topun dibine böyle girdi ve Göztepe'yi iki farklı üstünlüğe taşıdı. Asist Romulo, gol David Tijanic.